Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor.
Bazı olaylar size sevimli gelmese de siz bilmezsiniz, ben bilirim, hayırlıdır.
Kalbimi Filistin'de bıraktım, acılar çocukların gözlerinde.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Bildiğiniz üzere Filistin'de son günlerde olaylar daha da şiddetlendi ve vatandaşlarımıza bugün sizce Türk askeri Filistin'e girmeli mi diye soracağız. Hep birlikte cevapları alacağız ama sizlerden ricamız algıları bozabilmemiz için lütfen bize abone ve beğeni gerekiyor. Sizlerden destek istiyoruz. İyi seyirler. Evet, Filistin'e asker gönderilmeli mi?
Şimdi Filistin'e asker gönderilmeli mi? Benim fikrim bu, benim düşüncem. Bakın şu anda Filistin'de, Kudüs'te yaşanan olay Müslümanların yüz karası. Yani tam utanmazlığıdır. Bugün Kudüs'te, Filistin'de yaşanan olaylar, adam resmen çocukları ateşe vermiş, yakıyor. İnanılmaz soykırım, zulüm uyguluyor. Bizim Müslümanlar sessiz kalmış. Bu dünya Müslüman liderler var ya, Müslüman ülkenin liderleri, bunların hepsi Amerika'nın uşakları. Parayla, Amerika'nın sözüyle, parasıyla, gücüyle atanmış birer tane kukla. Ya sen eğer ehli bir Müslümansan, eğer senin buranda iman varsa, ya bir Müslümanı katlediyorsa, sen sessiz kalıyorsan sen Müslüman değilsindir. Dünyanın hangi köşesine gidersen gidin, bugün Kudüs'te yaşanan zulmü kabul etmezler. Bugün bak net söylüyorum. Bu benim düşüncem, bu benim fikrimdir. Hani Erdoğan diyorlar ki Kudüs'e asker göndersin. Evet, ben de diyorum göndersin. Ancak burada ciddi bir oyun var. Bakın bütün dünyada şu anda dünyadaki 2,5 milyar Müslümanın tek sesi olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Erdoğan göndersin. Ben de gönüllü olarak giderim. Bak samimiyetle mi söylüyorum? Gönüllü olarak giderim, orada can vermeye de gönüllü olarak kabul ederim. Ancak burada Türkiye ciddi bir oyun oynanıyor. Bakın önce ahlak üzerinde bu Türkiye'nin ahlakını çökerttiler. İçimize girdiler, bunu başardılar. Genç kızlarımızı affedersin 25 santim bir şort, bir sütyenle yatak odasına giyemeyeceği, denize giyemeyecek kıyafetlerine sokağa saldılar. Ahlakımızı çökerttiler mi? Buradan başarılı oldular mı? Bütün ahlaki değerlerimizi yok ettiler mi? Yok ettiler. Faşist Batı'nın önce bir ülkeyi işgal edebilmesi için ne yapar? Önce algılarla. Hani Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Biz Yunanları denize döktü ama içimizdeki pislerini, hainlerini bırakıp gittiler. Doğru söylemiş bu cümleyi. Yani şunu söylüyorum. Bugün Recep Tayyip Erdoğan çok istiyorlar ya hani Erdoğan oraya asker göndersin. Ben de diyorum ki asker Erdoğan oraya bugün gidip Kudüs'te İsrail'e girerse Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan bugün unutmasınlar ki tam fırsat kolluyorlar. Emin olun Erdoğan askerler oraya yığdığı zaman İsrail'e müdahale ettiği an bunlar içeride haince darbe yapıp ülkeyi işgal edecekler. Çünkü bu fırsatı kolluyorlar. Şu anda yıllardır beceremediklerini, başaramadıklarını 31 Mart seçimlerinde başardılar mı? Bakın 70-80 tane YouTuber kanalları sokaklara saldılar mı? Açlık üzerine, emekler üzerine inanılmaz bir algı oluşturdular mı? Bunlar da burada başarılı oldular mı?
5 senedir İstanbul'a hizmet etmeyen bir şahsı başarılı gösterdiler mi? Ve İstanbul seçimlerini AK Parti'ye kaybettiler mi? Ettiler. Burada başardılar mı? Ben de diyorum ki Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a burada çok dikkatli olman lazım. İnan gerçek çok ciddi bir oyunlar oynanıyor. Eğer İsrail'e giderse içeriden darbe yapıp ülkeyi işgal edecekler. Çünkü bu fırsatı bekliyorlar.
Yine YouTube üzerinden de yapacak. Sokak röportajı üzerinden de yapacaklar.
Ya zaten bak şuradan söyleyeyim. Zaten bunu 31 Mart'ta yıllardır başaramadılar ama 31 Mart'ta bunu başardılar bak.
Ben orada bir şey söyleyebilir miyim? Yani lafını böldüm, hakkını helal et ama şunu söyleyeceğim. Burada en büyük hata bizim izleyicilerimizde de var. Ya bizim izleyicilerimiz izlediğini o beğenip abone olmaya çekinir hale gelmiş. Yani izlerken sayfayı yukarı kaydır, bir beğeni bir abone.
Aynen.
Yani biz kendimizi de desteklemeyi bilmiyoruz. Buyur abi, devam et.
Aynen. Bak şunu söyleyeyim o zaman, şuradan söyleyeyim de. Bunu faşist Batı bunu içimize yani görevlendirdi. Bunları algıları oluşturdu. Dedi ki sizin gündeminiz budur. Ekonomi üzerine bu sefer Erdoğan'ı yıkmaya çalışmamız lazım. Çünkü güçlü bir Erdoğan'ı devirebilmek için, Türkiye işgal etmek için, bölüp parçalamak için önce İran'ın Cumhurbaşkanı içindeki hainlerini alaşağı ettiler mi?
Evet.
Kaza süsü verdiler mi? Eğer bir ülkeyi bu şekilde İran'da böyle başardılar mı? Suriye böyle başardılar mı? Ukrayna böyle başardılar mı? Şimdi sıra İran'a geldi. İran'da da böyle parçalayıp sonra İran üzerinde Türkiye işgal etmeye çalışıyorlar. Erdoğan'ı güçsüzleştirmek için Erdoğan'ı alaşağı edip ondan sonra çok rahatlıkla süsleyip püsledikleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözde getirecekler bu ülkenin başına. Sözde bu ülkeye hizmet edecekler. Kürtlere özgürlük getirecekler. Hak, hukuk, adalet getirecekler. Muhafazakar seçmene hak, hukuk, özgürlükler sözde getirecekler. Bizim Müslümanlar da bunlara inanmış. Bu algılarla 31 Mart'ta Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı cezalandırdılar. Sandığa birileri gitti, altı okun altına mühürü bastı. Birileri de sandığa gitmedi. İmamoğlu'nu Cumhuriyet Halk Partisi güçlendir bir parti yaptılar. Şunu söylüyorum. YouTuber kanalları bizim yani AK Parti'nin göremediği 31 Mart seçimlerinden bak emin olun. Eğer AK Parti seçimleri kaybettiyse YouTuber'ların sayesinde kaybetmiştir. Bugün YouTuber'ların izlenme oranı emin ol ulusal kanalların kat be kat üstündedir. Reyting olarak çok üstündedir. Bugün YouTube ulusal kanalı gençler izlemiyor. Kimse haber izlemiyor. Kimse açık oturum izlemez. Hepsi sosyal medyada YouTuber kanalları yapmış olduğu videolara, algılara, yalan algılar üzerinde AK Parti bugün seçimi kaybetti. AK Parti'nin en büyük hatası neydi biliyor musun? Cumhuriyet Halk Partisi 70-80 tane YouTuber kanalı İstanbul sokaklarına saldı. İnanılmaz algılarına seçmeni ikna etti. AK Parti'nin destekleyen YouTuber kanalları AK Parti sahiplenemedi, destekleyemedi, sahip çıkamadı. Biz muhafazakar seçmenler olarak da birkaç tane zaten sayarsam 5 tane YouTuber kanalı var. Biri siz, sayarsam isim de verebilirim. Emin olun adamlar takip edip bir beğeni atamıyor, sahiplenemiyor ya. Cumhuriyet Halk Partisi o muhalif kanallara, YouTuber kanallarına bakıyorsun inanılmaz. Öylesine bir destek var ki. Yani adam bakıyorsun bugün YouTube kanalını kurmuş, 2 ay sonra inanılmaz üye seviyesine ulaşıyor.
Çünkü öyle bir algıyla oluşturdular ki AK Parti burada yıkmaya çalıştılar. Ben yine Kudüs'lerine geliyorum. Bu ülkede bakın Özgür Özel bugün Hamaslara terörist diyen Özgür Özel bugün yarın iktidara geldiğinde Kudüsler hakkını savunacağını düşünüyorlar bu muhafazakarlar. Kudüsleri yine terörist diyen Ekrem İmamoğlu yarın iktidara geldiğinde Cumhurbaşkanı olduğunda bu muhafazakarların ya da Kudüslerin Müslümanlar haklarını savunacaklarını düşünüyorlar. Ben de diyorum ki ne olur Allah rızası için Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dan bu dönemde sahip çıkalım. Bakın dünya ülkemiz tehlikede, ciddi bir tehlike altında, inanılmaz bir tehlike altındayız. Bugün açım, öldüm, bittim diyenler var ya, yarın aynı bakın gidin Filistin'e gidin, Kudüs'e gidin, insanlar ekmek bulamıyor, can derdine düşmüş, vatan derdine düşmüş, bayrak derdine düşmüş. Yarın bu ülkeyi işgal ettiklerine var ya, bu sözde Atatürkçüler, sözde biz acız, öldük, bittik diyenler var ya, senden benden önce bayrağı da teslim terk edecekler, ülkeyi de terk edip sırtını verip alıp çoluk çocuk kaçacaklar. Ama bu vatanda kalacak olan benim. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti Kürt vatandaşıyım. Bak net söylüyorum. Diyorum ki Kürtlere söylüyorum, sesleniyorum. Hiçbir zaman asla ve katiyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenmeyin, inanmayın. Kürtlere hiçbir zaman özgürlük getiremeyeceklerdir. Hak, hukuk, adaleti Kürtlere getiremeyeceklerdir. Net bir şekilde söylüyorum. Kürtler azıcık şöyle bir tarihlerini bir araştırsınlar. Bakın geçmiş tarih boyunca İsmet İnönü bu ülkede Kürt kitaplarını yasaklamış, bu ülke girişini yasaklamış, ülkede bulunduranları hapse atmış, cezalandırmış, Kürt dilini yasaklamış. Dönmüş gelmiş Afyon Belediye Başkanı çıktı ne söyler? Herkes bu kapıdan girer. Demler yani dem dediğiniz Kürt temsilcisidir. Kürtler bu kapıdan giremez dedi mi? Dedi. İhraç ettiler mi? Yok. Cezalandırdılar mı? Yok. Ekrem İmamoğlu'yla danışıklı bir anlaşma yaptılar. Afyon'da milliyetçiler var, İstanbul'da Kürtler var. Sen orada bu kelimeyi söyle, ben de İstanbul'da sana meydan okurum. Ben İstanbul'da Kürtlerin oyunu alırım. Sen orada milliyetçilerin oyunu alırsan geçersin koltuğa oturursun. Ben de İstanbul'un koltuğuna oturup Kürtleri bu şekilde kandırırız. Oylarını alırız. Mevki makam ikbalimizi garantiye alırız. Ben de diyorum Kürtlere bakın Bolu Belediye Başkanı dedi ki ben Kürtlerle kaldırımda dahil yürüyemem. Dedi mi? Dedi değil mi? Yani dem dediğini Kürttür. Peki Kürtler kime oy verdiler? Yine gidip onlara oy verdiler. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı, Kürt Genel Başkanları Antalya'ya toplantı yapmaya gittiler. Irkçılık yaptılar, ayrımcılık yaptılar. Salon vermediler toplantı için. Kim bunlar? Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı. Antalya'da Kürtler gidip kime oy verdi? Yine bu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı'na oy verdiler. Peki sorarım, Antalya'da sokak müziği yapan gençler Kürtçe müzik çaldıkları için müsaade etmeyen zabıtalar. Bak sosyal medyada dolaşıyor. Sonra siz burada Kürtçe müzik çalamazsınız deyip Türkçe müzik söyledi. Bizim başkanımız burada mutlu olacaktır. Eğlenen o zabıtalar. Yine burası kimde? Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Kürtler gözünü açın görün. Bakın bugün Ahmet Bukay bu ülkede sürgün eden yine bunlar. Kürtlerin sazını, sözünü, müziğini yasaklayıp Kürt sanatçıların bu ülkede müziğini ifade etmek için, söyleyebilmek için yasaklayan engeller yine bunlar. Özgürleştiren Recep Tayyip Erdoğan. Kürt dilini yasaklayan bunlar, getiren Recep Tayyip Erdoğan. 80 sene gitmeyen hizmeti Güneydoğu'ya götüren Recep Tayyip Erdoğan yine yasaklayan bunlar. Bizim Kürtler şu anlara bunlar güvenmişler. Sanıyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi gelecek, Ekrem İmamoğlu gelecek, Kürtlere her türlü özgürlüğü verecektir. Dün Selahattin Demirtaş'ı cezaevine atan 21 millette Kılıçdaroğlu geçen bir televizyon kanalında izledim. 21 milletvekili destek vererek Selahattin Demirtaş'ı cezaevine atan adam bugün çıkmış 42 yıl ceza aldı diye geçen bir televizyonda izledim. Muhabir soruyor, diyor ki Selahattin Demirtaş'a verilen ceza diyor ki Kılıçdaroğlu aynen şunu söylüyor, diyor ki hukuku değil, hukuk garabeti işlenmiştir. Resmen cinayet işlenmiştir. Buraya da siyasi eller devreye girmiştir. Peki Kılıçdaroğlu sorulmaz mı? Ey Kürtler dinleyin. Selahattin Demirtaş'a 21 milletvekili destek verip hapse atan Kemal Kılıçdaroğlu. Kelepçeyle vuran, genç cezaevine gönderen Kılıçdaroğlu. Bugün 42 yıl ceza almışsa yine sebebi olan Kemal Kılıçdaroğlu. Bugün hak, hukuk, adalet yok. Siyaset işe karışmış diyor diyen Kılıçdaroğlu. Peki sen dün bunları yaparken sen Erdoğan'la beraber bu kararı almadın mı? Devlet Bahçeli'yle beraber bu kararı almadın mı? Madem siyaset. Bakın Kürtlerin bunu göremediği bir var. Kılıçdaroğlu çok güzel bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelmiş geçmiş en başarılı belediye genel başkandır. Şunu bak, Kılıçdaroğlu şunu gördüm. Ben hiçbir zaman muhafazakar seçmenlerin gelip Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okun altına mührü basamayacağını bunun algısını yaptı ve öğrendi. Artık beyni algıladı. Dedi ki ben Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti seçmeni ya da muhafazakarlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veremeyecek. Bunu gördü, analiz etti. Dedi ben ne yaparım? Acaba ben bir vatandaşım, bak bu benim görüşüm. Ben diyorum ki acaba Kılıçdaroğlu şunu gördü. Dedi ki nasıl ben muhafazakar seçmenden oy alamıyorum. Selahattin Demirtaş'ı güçlü bir figürü, güçlü bir genel başkanı, HDP'nin genel başkanı olduğu sürece ben sol, yani alabileceğim oy Kürtlerin sol seçmenden alırım. Selahattin Demirtaş olduğu sürece ben burada tek bir oy alamam. Zaten hiç alamadı da. Böyle Selahattin Demirtaş'ın güçlü bir liderliğin olduğu bir dönemde oy alamam dedi. Acaba Selahattin Demirtaş'a bir komplo kurarak 21 milletvekili destek verip cezaevine gönderdikten sonraki süreci bir takip edin bakın. Selahattin Demirtaş cezaevine gittikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi gene HDP'nin içine girdi.
Evet.
Bakın barajı geçmez diye her evde bir oy HDP dediler, gönlünü aldılar mı? Yıllardır alamadı oyu oradan aldılar mı? Döndüler her seçimde Selahattin Demirtaş da bütün seçimlerden sonra HDP'nin seçmenin desteği yanına alarak kendi mevki, makam, ikbalları garanti altına aldılar.
Demirtaş da buna destek verdi. Yani Demirtaş da CHP'ye oyunuzu verin, Millet İttifakı'na verin dedi yani.
İşte bak, işte cezaevinde bir tweet attı. Bakın Selahattin Demirtaş ne dedi? Ben Cumhurbaşkanı adayı olmak istedim. Benim partim beni yapmadı. Artık burada bir şeyler anlamamız lazım.
HDP ile Demirtaş arası zaten kötü, o belli.
Tabii sorun var, evet. Selahattin Demirtaş'ın belediye başkanı adayı olmak istedi. Müsaade etmediler. Bunu artık Kürt halkı anlaması lazım. Şunu diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi CHP'nin HDP'nin içine öyle bir girdi ki HDP'nin seçmeni şu anda yanına çekti. Sol seçmeni yanına aldı. Çünkü bakın iddia ediyorum, yarın Selahattin Demirtaş cezaevinde çıksın gelsin, HDP'nin seçmeni Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeye alıştı. Bugün %2-2,5 geri götüremeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi bunu başardı. Aslında HDP'ye tuzak kurdu. Oyun oynadı. Burada da başarılı oldu. Bugün son seçimlerde bakıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri tamamı Kürt seçmeni sayesinde bunlar mevki makamlara geldiler. Ben de diyorum ki bak, güvenmeyin. Ekrem İmamoğlu'na da Cumhuriyet Halk Partisi'ne asla ve katiyen inanmayın. Yarın buralar geldiğinde Kürtler hiçbir demokrasi getiremeyecekler. Özgürlük getiremeyecekler. Ben de bir Kürt olarak bunları gördüğüm için bu dönem yani gelmiş geçmiş bu ülkenin güvencesi olan, teminatı olan, Cumhuriyet tarihine damga vurun gelmiş geçmiş Damga vuran Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkın. Eğer siz bugün Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmasanız, yarın bayrağa da sahip çıkamazsanız, bu vatana da sahip çıkamazsanız, sen ben burada bu özgürce konuşamazdık. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmak, ay yıldızı bayrağa sahip çıkmak demektir. Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmak, vatana sahip çıkmak demektir. Ben de diyorum ki vatan için, bayrak için Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Aslında ben bu olaya bir başka bakış açısı getirmek istiyorum. Bu bakış açısı da şöyle diyelim. Yani zamanı gelmeden ağaçlar veya çiçekler çiçek açmaz. Çünkü alemi yaratan Cenab-ı Rabbül Alemin olan her olayda olduğu gibi bu olayda da hikmetler vardır. Kur'an'da biliyorsunuz ayette de bazı olaylar size sevimli gelmese de siz bilmezsiniz, ben bilirim hayırlıdır. Size sevimli gelenler de sizin hayırlı olmayabilir, siz bilmezsiniz ben bilirim diyor. Şimdi başta söylediğim gibi bu çiçek olayında olduğu gibi Cenab-ı Allah'ın hikmetidir. Bugüne kadar Gazze'de ve son olarak Refahiye'de birçok çoluk çocuk şehit verdi Müslümanlar adına. Müslümanların toprağa düşen her kanının ben bir tohum olduğuna ve bu tohumların da yine Kur'an'daki güzel söz için söylenen ayette bulunduğu gibi kökü yerde olup meyvesi ve dalları yukarıda olan bir ağaca benzetilen güzel söz gibi bu toprağa düşen her kan damlasının bir tohum olduğunu ve bu tohumların dallarının ta Amerika'da, ta Meksika'da, ta Fransa'da olduğunu düşünüyorum. İnşallah o gün geldiği zaman ve onların karşılığını Cenab-ı Rabbül Alemin belki de yakında göreceğiz. Filistin'de canlı kalkanlar bile olacaktır diye düşünüyorum.
Ben bir şiir okumak istiyorum. Benim lakabım Şeker Dayı. Gündemde Filistin. Kalbimi Filistin'de bıraktım. Acılar çocukların gözlerinde. Kalbimi Filistin'de bıraktım. Bomba yağar bebeklerin üzerine. Kalbimi Filistin'de bıraktım. Hani ya insanlık nerede? Hani ya insanlık nerede? İnsanlık nerede? Filistin'de katliam var. Acilen yardım yapılmasını rica ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, cevapları aldık. Cevaplar bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz ama sizlerden destek istiyoruz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.